Sizlerle birlikte yeni güncelleme çıkan bir şeyi oynuyoruz. Birisi oynuyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi konuştuğumda ağzım hareket ediyor. Tamam, kafamı da çevirebiliyorum. İnşallah arkamda bir şey yoktur. O tamam, varmış. Bunlar insanlar kötü kalpli çünkü herkesi öldürüyorlar. Ee, kaç! Kaç! Kötü kalpliler geliyor. Vallahi billahi bunlar deliler. Arkadaşlar bunlar deli oldukları için kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu kişileri öldürmeye, öldürelim mi öldürmeyelim mi? Onu siz karar verin. Hadi lan öldürek. Aa, kötü kalpliler. Tamam. Ee, sıra bizde. Tamam. Kılıç var arkamda bakın. Arkamda kılıç var. Arkamda kılıç var. Bakın gördüğünüz gibi tamam almaya gidiyorum. Bu kötü kalplileri sevmiyorum. Çünkü çok kötü kalpliler. Şimdi onların işi bitti. Onlar görecek birazdan. Tamam. İlk önce burayı bomba insanı öldüreceğim. Çünkü bu da beni öldürmüş, tam intikamımı alacağım. Gel. Gel buraya. Gel. Gelsene oğlum. Bu gelmiyor çünkü bir delinin teki. Bu yüzden bunlar delinin teki olmaları lazım. Şimdi arkamdaki bu kötü kalpliyi öldüreceğim. Hadi öldürek. Gel lan buraya. Ne diyor? Düzgün bir şey söyle yoksa seni gebertirim. Gel lan buraya. İlk defa yardım et ha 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 diyor. Tamam ben de he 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 diyorum. Tamamdır he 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 he. Harbiden bir delinin tekiyim yani. Delinin teki işte böyledir. Evet. Aa, arkamda önümde mi hala? Bakayım. Bak bana iyi davran ha. Bak. Tamam tamam. Tamam diyeceğim lan. Tamam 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 tamam. Tamam. Ha. <laughs> İyi birisi olduğunu düşünüyorum ama bilmiyorum. <laughs> Neyse ben ben çok ben gideyim artık.
Diyeceksin ve ayar, ardından ayarları tekrar git. Neden diyeyim? Neden? Neden? Kardeşim neden? <laughs> Ka tamam. Ayarlara mı gideyim? O zaman gizli gizliliğe git ve aşağı kaydır. Öyle yaptım diyeceğim. Öyle yaptım işte. Faceye bak diyeceğim. Face'e bak. Face'e bak. <laughs> Ya sen yine bayağı delirsin. He. Onu söyledim sana ve arkamdan bir gerizekalı çıktı kardeşim. O yüzden sen bana kanalıma abone olup like atmayı unutma. Çok iyi birisi değil miyim sence? Ee, tamam. Kardeşim ee, ne diyor? Bakayım. Ha zaten aldın. Evet diyor. Evet. Yüzüme bak diyor. Yüzüme bak. Yüzüme bak. Oğlum çocuk deli. <laughs> Arkadaş olak. Arkadaş olak. Aa, öldüm. Hemen bunu istek atayım. Tamamdır kardeşim. Attım sana. Eh. Tamam kabul ettin. Kaç. Kaç. Kardeşim kaç. Geliyorlar zaten. Bence bu iyi fikir değil miydi? Kardeşim bir gülsene. Gül. Gül. Aa! Bunlar cahil diyeceğim.
Bunlar cahil. Bunlar cahil zaten kardeşim. Neyse. Gelin. Kardeşim neredesin? Ka- Bu face'ler oyundan çık diyeceğim. Oyundan dan çık. Oyundan çık. Oyundan çık, oyundan çık, oyundan, oyundan çık, oyundan çık. Aa. Oyundan çık. Neyse bu kardeşimiz bir tane oyuna girsin. Bakalım ne oyuna girecek. Evet izliyoruz hala. Aha girdi. Katalog avatar mı? Ben katalog avatarı sevmiyorum. Siz niye giriyorsunuz? Katalog avatar oluştur. Tamam. Kardeşim geldim işte. Geldim, geldim. Seninle ben gel. İşte buradayım. Sen nasılsın? Sen nasılsın? Sen nasılsın? Diyeceğim katalog avatarı seviyorum. Katalog avatarı sevmiyorum. Katalog avatarı sevmiyorum. Katalog avatarı sevmiyorum. Katalog avatarı sevmiyorum. Ne cevap verecek bakalım. Hadi cevap ver. Vermeyecekse ben gideyim. Gel versene cevap. Ver. Ver. Katalog avatarı sevmiyorum. Lan bu ne yapıyor lan? Abi sen bir kirsin. Sen This is katalog avatar please think. İngilizce konuşma diyeceğim.
Konuşma. İngilizce konuşma. İngilizce konuşma. Lan. Ah. Sen beni değerlendirmiyorsun. Ben oyundan çıkacağım kardeşim. Ben oyundan çıkacağım. Ben oyundan çıkacağım. Vallahi bu İngiliz gibi bir şey. O yüzden ben oyundan çıktım. Çünkü diyorum İngilizce konuşma, hala İngilizce konuşuyor. Acaba ne oyuna girsem? Hmm. Bunu oynadım çünkü bu güzel değil. Çünkü R altı modunda mıydı bu ya? Bakayım R altı modunda mı? Evet, R altı modunda, o yüzden face olmaz bunda. Evet, şimdi bizim sıramız. Onu unuttunuz kardeşim, unuttunuz. Evet, şimdi sıra bizde la. Sıra bizde oğlum. Sıra bizde. Tamam, koş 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 koş. Böyle face açabilseydim vallahi. Sanki bu kardeşimiz biraz da gerizekalı çünkü hep İngilizce konuşuyor. Bu oyunu oynadım. Böyle fotoğrafını göstereyim. Yo, oynamamışım ama girmeyeceğim. Bakalım ne var. Bebeleri bu. Gıda gıdi gıda gıda o. Bakalım. Oo, yeni karakter. Bakın. Bunlar hepsi yeni karakter. Bir tane şey vardı ya. Yo, Grimace, Milkshake. Grimace yok. Herhalde yasaklanmış içeceklerinden dolayı kaldırmış adam Grimace'ı. Eskiden eskiden şey vardı. Ee, sonra bir tamam. Slender var. Slenderman yani. Ben bastım yani, ben bastım. Abi bu basan kişi işi bitiyor.
Son anda. Tamam, bastım. Bakalım kaçıncı şeye gelince bize bir şey verecek. A kaç kaç kaç, ben bunu biliyorum. Kaç kaç kaç. Bakalım. O. Kayıyorum. Koş koş koş. E, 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 e. Tamam, gidiyorum. E, e. Bakın arkadaşlar, işiniz bitecek. Hepiniz öleceksiniz. Bak sen de öleceksin Slender. Bakın bunlarla bununla gelince şey oluyor. Bir yere ışınlanıyoruz. Başkasıyla gelince ölüyoruz. Bakın. Bir, iki, üç.
Kimse beni aramadı.
Yo, aramadım.
Mesaj?
Mesaj attı mı bilmiyorum.